Rüyada ağarmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ağarmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ağarmak görmek. Ağarmak saçların ağarmasını görmek, maddi kaybı belirtir. Bir kadının saçlarının ağardığını görmesi, aldatıldığını belirtir. Rüyada saçlarınızın ağardığını görmek, gençler için iyi bir mevkiye ulaşılacağına, sakalda ağarmış kıllar görmek, gören kişinin eşi hamile ise erkek çocuk dünyaya. Devamını, ruyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.